Ve değerli izleyenler, kısacık bir aranın ardından Ege Finans devam ediyor. Yayınımızın birinci bölümünde de hatırlattığımız gibi her cuma olduğu gibi Türkiye ve dünyadaki ekonomik gelişmeleri farklı yorumlarıyla ekonomist Bekir Pakdemirli şu anda stüdyomuzda. Öncelikle mutlu sabahlar, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim, size de günaydınlar olsun, size ve seyircilerimize.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, yine konu başlıklarımız tabii ki birikti. Süremiz el verdiğince konulara dair görüşlerinizi alacağız.
Hemen.
Yine dün ekonomi sayfalarında yerini alan önemli başlıklardan bir tanesi Kemal Derviş'ten Babacan'a övgü başlığıyla yerini aldı. Ekonomiden sorumlu eski Devlet Bakanı Kemal Derviş, Başbakan Yardımcısı Ali Babacan yönetimindeki ekonomi kadrosunun para politikasında kurumların özerkliğini koruyan tavrı sayesinde 2002-2007 arasında Türkiye'nin altın çağı olduğunu söyledi ve tabii ki açıklamaları bunlarla birlikte devam etti. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle Sayın Kemal Derviş değerli bir insan. Yani özellikle o kriz döneminde yaptıklarını bugün Türkiye hatırlıyor. Geçenlerde de ESEA'da geldi. Geçenlerde de 3-4 ay önce gittim ben toplantısına. Anlattıklarını dinledim. Orada çok siyasete girmedi. Gerçi siyasete yöneltilen bazı oklar vardı orada ama pek siyasetlik bir şey söylemedi. Beyefendi de bir adam ama burada biraz siyaset yapmış. Neden? Ya tamam, özellikle koruyan tavır falan var ama 2002-2007'de gene bir altın çağı var ama konjonktür de önemli. Yani kendi döneminde de Merkez Bankası ile hükümet özerkti. Ne oldu? Türkiye şimdi masada yatıyordu, moratoryumdaydı. Yani burada konjonktür önemli. Yani dip yapmış bir ekonominin çıkışı var burada. Bunlar da önemli. Yani sadece bu işi kurumlar arası özerkliğe bağlamak doğru değil. Mesela ne demiş? AB'den uzaklaşırsa büyümesi de yavaşlayacaktır. Ya AB'den uzaklaşma aslında çok yok ama Avrupa Birliği aslında hem hükümetin hem Türk milletinin biraz şeyini kırdı. Talep ve isteğini kırdı burada. Yani biraz da şey yaptı. Avrupa Birliği'nin Türkiye için yakın bir hedef olmaktan çıkardı, daha uzak bir hedef haline getirdi. O yüzden o da birinci öncelikten işte ikinci, üçüncü önceliğe düştü. Aslında yeni hükümetle beraber Avrupa Birliği üzerine de çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Yani 2023'te Avrupa Birliği'ne üye olabilir miyiz bilmiyorum ama ben mutlaka Avrupa Birliği'ne üye olalım istiyorum. Üye olmasak dahi Avrupa Birliği'nin tüm kriterlerine hem ekonomik hem hukuki hem diğer anlamlarda insani refah ve yaşam anlamında tüm kriterlere yer tutacak olursak Avrupa Birliği'nden girmeye çok gerek yok. Başka neler söylemiş? G20'de ikinci en büyük ülke demiş. Avrupa'da Müslümanlarla ilgili şeyleri söylemiş. Avrupaların Müslümanlar önemli bir azınlıktır ama önemli bir azınlıktır demiş. Avrupa'da bunu dikkate almalı ve Türkiye'de bu konuda önemli bir rol oynamalıdır, oynuyordur demiş.
Evet, yine önemli olan konulardan bir tanesi tabii ki Ekim ayı itibariyle cari açığın açıklanmış olmasıydı. Beklenti açtı şeklinde başlıklarda yer aldı. Aynı zamanda Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de bunun paralelinde bazı açıklamalar oldu. Ben çok konuşmadan direkt sözü size bırakayım. Önce cari açık konusundaki görüşünüz, akabinde Sayın Şimşek'in açıklamaları ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani kaç defa burada cari açık konuştuk bilmiyorum. Yani <laughs> kaçıncı program bilmiyorum ama gerçekten çok cari açık konuştuk.
Çok defa.
Konuşuyoruz da hala da konuşmaya devam edeceğiz. Biz 75 milyar dolarlık cari açıkları da gördük. Bugün 45 milyar dolarlara geldi. Bir yandan şükretmemiz lazım, bir yandan asla yetmez dememiz lazım. Cari açığı küçülteceğiz, küçülteceğiz. Küçültmemiz gerekiyor. Küçültmezsek yarın öbür gün dışarıda olan dalgalanmalardan Türkiye etkilenmeye devam edecek. Cari açık 2015 yılı sonu içinde 45 milyar dolar seviyesindeymiş. Anket beklentileri bu sene içinde 44,8 milyar dolar. Ocak-Ekim döneminde de 33 milyar dolar olmuş. Ve Ekim'de de 2,03 milyar dolar gerçekleşmiş cari açığımızın. Sürekli işliyoruz bu konuyu. Hani çok aşırı üzerinde durmaya gerek yok. Cari açığımızın düşmesi gerekiyor. Bunu herkes biliyor. Bu petrol faturalarında biraz petrolün fiyatlarının düşmesinden kaynaklı biraz daha cari açığımız düşebilir diye düşünüyorum.
Evet, devam edelim.
Sayın Şimşek neler demiş? O da işte cari açığı %4'ün altına inebilir demiş. 6 yıl küresel krizin üzerinden zaman geçti. Küresel ekonominin karşı karşıya kaldığı sorunlar var demiş. 2014 yılında küresel ekonomi 3,3 büyüyecek demiş. ABD ekonomisinin bunun temel nedeni olarak da Amerika'nın beklentilerin altında büyümesi ve Euro bölgesine süre gelen durgunluk. Şimdi aynı konuları tabii biraz işliyoruz ama yani dünya da bizim elimize malzeme vermiyor. Yani şöyle bir atılım göstermiyor. Yani senelerdir, 6 yıldır dünya bir şekilde bir durağanlığa girdi. Biz de sürekli bu durağanlığın içerisindeki minik değişim ve dalgaları konuşuyor oluyoruz burada. Jeopolitik gerginlikler var. Gelişmekte olan ekonomilerde yavaşlamada, büyümede bir belirleyici olmuş. Küresel büyümenin 2015'te %4'e yakın, 2015-2019 döneminde de %4 civarında olacağını öngörmüş. Çin ve Hindistan hariç gelişmekte olan ülkeler 2014 yılında 2,7, 2015'te de 3,6 büyüyecek.
Yani bunun anlamı ne? Biraz daha kemerlerimizi sıkacağız demektir. Çok bol para olmayacak demektir.
Yani çok fazla değişen bir şey yok aslında.
Yani çok fazla değişen bir şey yok. Yani 2014 özellikle son birkaç ay çok rahat geçmedi. Yani ben piyasaları inceliyorum. Özellikle gıdada, FMCG'de %20'lere varan bir düşüşler var. Gerçekten bir ekonomide bir sıkılık var, bir tight gidiyor. O anlamda biraz daha şeye ihtiyacımız var. Yani biraz daha silkinmeye ihtiyacımız var. Özel sektör yatırımları gene Sayın Şimşek söylemiş, %154 arttı demiş. Bunun dışında da son 12 yılda gelir dağılım göstergeleri önemli ölçüde iyileşmiş demiş. Şimdi bu sürekli tartışıla gelen bir şey ama vatandaşlarımız, seyircilerimiz bakabilirler. Gini katsayısı denilen bir şey var. Açıp burada IMF'nin, Dünya Bankası, yani Türkiye'nin yayınladığı veri değil, TÜİK'in yayınladığı veri değil, IMF'nin, Dünya Bankası'nın verilerine baksınlar. Burada gerçekten orta sınıfın gelir seviyesinde ciddi bir iyileşme olduğunu görürler. Zaten son 10 senedir, özellikle son bu hükümet döneminde orta sınıfın para harcamasıyla ülke biraz kalkındı. Bundan sonraki başlığa geçelim mi?
Geçelim. Tasarruflar 5,5 yılın zirvesinde.
5,5 yılın zirvesi. Ne güzel.
Evet, yılın 3. çeyreğinde. Geçelim.
Şimdi ekonomide bir kural var. Tasarruflar eksi yatırımlar eşittir cari açık. Şimdi bizim tasarruflarımız 15, yatırımlarımız 22 seviyesinde veya 20 seviyesinde, cari açığımız da 5 seviyesinde. İşte aşağı yukarı birbirini tutuyor. Yani tasarrufların artması gerekiyor. Bir ekonomide tasarruflar artacak ki cari açığınız olmayacak. Ama öyle de bir şey var ki tasarrufları da çok fazla arttırırsanız tasarruf paradoksu denen bir şey oluyor. Bu da aşırı tasarruftan dolayı ekonomi küçülmeye başlıyor. Yani burada ekonomiye de bir şekilde can verecek şekilde işin gitmesi gerekiyor ama mesela Çin'de tasarruflar hala %47'ler seviyesinde. Çin o yüzden büyüyor işte, tasarruflar, yatırımlar hep cari fazla veriyor. Tasarruf şart. <laughs> Tasarruf şart. Burada tabii hükümet ne yaptı? Bireysel emeklilik sistemini çıkardı. Bireysel emeklilik sistemi çok büyük bir başarı oldu aslında ama 55 yaş sınırı var ya, 55 yaş sınırını insanlar göremiyorlar. Özellikle gençler. O yüzden gençlerin çok fazla 55 yaş BES tarafına çok yönelmiyorlar şu anda. Bu 55 yaş sınırı olmasaydı belki bireysel emeklilik sistemi daha da iyi olacaktı. Tasarruflarımız biraz daha artacaktı. Ama yani tasarruf yapmamız şart.
Şart.
Hep söylüyoruz burada, evimizde böyle en son model plazma televizyonlar şunlar bunu almayacağız. Biraz dayanacağız, sabredeceğiz.
Evet, bu koşullarda tasarruf olmaz diyorsunuz.
Evet.
Devam edelim. Türkiye için iki zorluk var şeklinde yine bir başlıktı. Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı'nın yine gerçekleştirdiği toplantıda Türkiye'nin önündeki zorlukların Fed'in politika normalleştirmesi ve tarım gıda fiyatları olduğunu söyleyerek bazı açıklamalarda bulundu. O açıklamalar önemliydi. Neler söyleyeceksiniz Sayın Başçı'nın bu açıklamaları ile ilgili?
Şimdi Sayın Başçı bizi etkileyen faktörleri saymış. İşte Fed'in her hareketi birebir finans olarak biz Amerika'ya bağlı olmasak da veya bağlılığımız biraz daha az bile olsa tarım gıda fiyatlarının ve Fed'in hareketlerinin bizim ekonomimiz üzerinde etkisi olduğunu söylüyor. Tarım 3. çeyrekte gayri safi milli hasılanın beklentilerin altında kaldı diyor. 2017 enflasyon hedefleri %5 demiş. Petrol fiyatı başta olmak üzere tüm emtialarda önemli düşüş gerçekleşti diyor. Enflasyon için %9'un altını öngörüyor. %8,9 diyor. Bunun bir miktar üzerinde gerçekleşecektir 2014 enflasyonu. 2015'te ihracatımız iyi olacak diyor. Bankalar uzun vadede borçlanmamalı. Bunun için vermiş olduğumuz teşvikler şeyini gösterecek, etkisini gösterecek.
Etkisini gösterecek.
Petrolün her 10 dolar düşüşü enflasyona 0,5, cari açıda 0,45 düşürüyor diyor. Petrolün düşmesinde bize bir faydası olacağından dem vurmuş, bahsetmiş.
Evet. Devam edelim yine.
Fitch ne demiş?
Fitch de yine demiş ki yıl biterken Türkiye'nin büyüme tahminleri konusunda yükselebileceğini söylemiş. Onunla ilgili bazı analizlerde bulunmuş.
Ya bu Fitch ve <laughs> şeyler, Fitch gene Fitch'liğini yapmış, öyle diyelim.
Siz ne dersiniz efendim?
Fitch, Moody's ve Standard & Poor's bunlar Türkiye'yi değerlendirirken biraz daha yanlı değerlendiriyorlar. Her zaman daha pesimist gidip daha sonra optimiste dönüyorlar. Yani niye 2.7 hala %3'e yükseltmiş? Petrol fiyatlarındaki düşüşten bahsetmiş. Cari açık baskısını azaltacak demiş. Ekonomi büyüme güçlenecek demiş. 2015'te 3,3, 2016'da 4 yükselmesi bekleniyor diyor. Şimdi Fitch'in tahminleri doğru tutacak olursa Türkiye gene dünya ortalaması ve ortalamaların üzerinde büyüyecek gibi gözüküyor. Ama bu bize yeter mi? Daha hızlı koşmamız lazım. Muasır medeniyetler seviyesi. Yani biz Avrupa kötü diyoruz ama hala milli gelir, adam başına, kişi başına düşen milli gelirler bizden yüksek. O aradaki makası kapatmamız lazım. Ha şu var. Bizim işte 7500 euro diyelim. 7500-8000 euro milli gelirimiz. Avrupa'nın diyelim 8000 euro milli geliri. Özür diliyorum, 20.000 euro milli geliri. Ama bizim 8.000 euromuzun karşılığı Biz sokağa çıktığımızda sepette aslında 16 bin euroluk sepet alıyoruz. Yani şimdi ben sürekli Avrupa'ya gidiyorum, geliyorum. Bizde 1 TL olan onlar da 1 euro aşağı yukarı. Hatta eşimle geçenlerde yurt dışına çıktık. Fiyatlara baktık, biraz pahalı bulduk. Dedim ki eğer burada harcamak istiyorsan 1 euro eşittir 1 TL deyip elindeki euroyu harcaman lazım. Yoksa dedim zor harcasın. Gerçekten fiyatlar 2-2,5 misli pahalı aslında orada.
Evet.
Yani Türkiye o anlamda da bir cennet. Yani oraya baktığın zaman aradaki aslında makas o kadar yok ama bizim o aradaki zenginliği ve şeyi mutlaka arttırmamız gerekiyor. Ama satın alma paritesi olarak biz biraz daha iyiyiz yani o anlamda baktığınızda.
Evet. Devam edelim. Bakandan torpil iddiasına yanıt şeklinde yine ekonomi sayfalarında yerini alan bir haber vardı.
Hı. Benim önümde bir özet vardı. Baktım sabah haberin orijinaline.
Evet.
TÜBİTAK'a bir genel sekreter atanmış, bir arkadaşı atadık diyor.
Aynen öyle, evet.
Ama işte memur olduğunu varsaymışlar onun ama aslında memur diyor. TÜBİTAK'a genel sekreter atamak için memur olmasına gerek yok diyor. O kurumda çalışmış bir arkadaşı, siyasal bilgiler mezun bir arkadaşı oraya atadık, atayamaz mıyız diyor. Şimdi öyle baktığın zaman doğru. Şimdi iş tabii nepotizme geliyor. Yani nepotizm ne demek biliyor musunuz? Nepotizm bir yakınınızın işte yüksek bir yerde olmasından dolayı onun ismini kullanmak. Bunun İngilizcesi de name lending. Şimdi bu memur atamalarıyla ilgili. Yani eğer varsa böyle şeyler çok çok doğru değil. Herkes tabii eşit şartlar altına girip şey yapmalı, yarışmalı. Ben de eskiden bir parlamenterin oğlu olarak o dönemde memuriyetle ilgili her türlü şansım olmasına rağmen asla memuriyeti düşünmedim. Bugün 42 yaşıma geldim. Zaman zaman parasız olduğum dönemler oldu. Zaman zaman paralı olduğum dönemler oldu ama her zaman memur olmadığıma çok şükrediyorum. Çünkü
Bu arada maşallah diyelim de hiç 42 göstermiyorsunuz.
<laughs> doğru. Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz. Yani hiçbir zaman memur olmak istemedim. Bu memurluk da çok da aşırı da güzel de bir şey değil. Yani ne olacak?
Çünkü hedefleri sınırlı tutuyor, hayal gücünüz devreye girmiyor, geliştirme şansınız yok.
Yani ne olacak? Yani alacağım maaş belli, alacağım maaş belli, üretkenliğim belli, aynı yerdesin.
Sürekli aynı yerdesiniz. Aynen öyle.
Yani bunu da aslında çok büyük ödül olarak da görmemek lazım ama günümüz Türkiye'sinde de tabii bir memuriyet her zaman bir garanti olarak görüldüğü için bunu da şey yapıyorlar ama zaten iyi eğitim almış bir insan memuriyet ve ötesinde her zaman gelirlere sahip zaten oluyor.
Sadece devlete sırtını dayamak aslında bir bakıma. Kesinlikle. Evet, hayalleri biraz daha yüksek tutmak gerekiyor.
Onun dışında torpiller dışında Sayın Bakan neler demiş? 12 yılda 2008 krizde dahi Türkiye %5 büyümüş demiş.
İmalat sanayi %6 büyümüş. Ar-Ge bütçemiz var, kullandıramıyoruz demiş. Bu çok önemli bir şey. Bunu söylüyoruz ya, Ar-Ge'de de hakikaten kalitemiz. Yani 550 tane gencimize diyor ki 100'er bin lira para desteği vereceğiz diyor. Benim fikrim var diyen 550 tane genci bulamıyoruz diyor. Bu Türkiye'nin hakikaten genel durumunu da gösteriyor. Burada da bizim vatandaş olarak bir şeyler yapmamız lazım. Yani inovasyona yönelik şey. Yani devlet gereğini yapıyor. Hatta gereğinden çok fazlasını da yapıyor. Yani Ankara'daki durumu biliyorum. Sadece Ar-Ge destekleriyle herhangi bir şeyi ticarileştirememiş ama Ankara'da yaşayan, devletin sırtından yaşayan bir sürü firma var. Devlet de buna bilerek göz yumuyor. İşte zamanında nasıl otellerin yapılmasına Özal döneminde göz yumuldu. İhracatın patlamasında bazı hayali ihracatı şuna buna zamanında göz yumuldu. Bugün de bu Ar-Ge destekleri verilerek başta yalancı Ar-Ge'ler gelecek ama sonunda da gerçekten ticarileşen Ar-Ge'ler gelmeye başlayacak. O anlamda gereğinden fazla da devlet burada ön alıyor ve destek veriyor. Ama artık bizim vatandaşımız da ya şu Ar-Ge desteği neymiş bir bakayım, devletten neyi alacağım, ne yapabilirim, bunlara bakması lazım. Tabii işin doğrusu gerçek fikirlerle, ticarileşebilir fikirlerle ortaya çıkmak ve bununla ilgili çalışmalar yapmak gerekiyor. Yerli otomobilden bahsetmiş. Bu çok gündem bir konu biliyorsunuz.
Hep bahsediyoruz.
Yerli otomobilde hep kararlıyız diyoruz ama hadi bir şeyler yapmamız lazım orada yani.
Evet, hep bahsediyoruz.
Elektrikli ve seri hibrit dediğimiz bir modele yoğunlaşılmış. Yani hem elektrikli olacak hem de içerisinde bir tane içten yanmalı motor olacak. İşte birbirini tamamlayarak gidecek.
Evet, bunlar da önemli ayrıntılar tabii. Yine bir diğer bakan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ın bazı açıklamaları oldu. Gazprom yetkilileriyle yapılacak görüşme sonrasında bir indirime gidileceğine dair bazı sinyaller verdi. Konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
İndirim her zaman güzel. <laughs> İndirim olsun. Niye hakikaten vatandaşın ödediği fatura yüksek? Şimdi birazdan faturalarla ilgili bir şey söyleyeceğim ama şimdiden söyleyeyim. Benim abim yurt dışında yaşıyor, İngiltere'de yaşıyor. 2005 yılıydı falan. Yani fiyatlar tabii yanıltıcı olabilir ama ne ödüyorsun dedim şey faturasına, doğalgaz faturasına. 20 sterlin dedi. 20 sterlin mi? Aşağı yukarı bugünkü fiyatlarla 70 lira geliyor ama tabii o günle bugüne karşılaştırmak doğru değil. Ya dedim çok az ödüyorsun. Burada da taxpayer yani vergi ödeyenler yani vatandaş daha fazla para öderse dedi hükümetin başına ekşirler dedi. Yani gerçekten İngiltere'de o kadar gelir olmasına rağmen doğalgaz faturaları hiç el yakmıyordu. Bizde tabii doğalgaz faturaları ne yazık ki el yakar vaziyete geldi. O yüzden her türlü indirim güzel. Yani bizim enerji giderlerimizin, doğalgazımızın, arabamıza koyduğumuz benzinin, yaktığımız elektriğin, yani bunların faturalarının olabildiğince ucuz olmasında fayda var ki işte geriye kalan disposable income yani harcanabilir Gelirin buralara değil başka yerlere gitmesi lazım insanların. Çünkü gelirlerimiz sınırlı yani ister istemez.
O da bu şartlar altında pek mümkün değil zaten hala hazırda yani.
İşte benzin üzerinde dolaylı vergiler var. Herkes vergisini ödemediği için. Doğalgazın üzerinde de dolaylı vergiler var. Herkes vergisini ödemediği için. İşte devlet de herkes ödemediği için vergilerini bir şekilde böyle ufak ufak alıyor.
Evet. Şimdi bu bölümde de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sayın Pakdemirli, son olarak neler söyleyeceksiniz? Şöyle genel itibariyle toparlamak gerekirse.
En son bende birkaç konu daha vardı. İşte doğalgazda abonelik ücretleri arttırılmış. Bu güzel haber değil ama fiyatların düşmesi inşallah karşılar. AVM'ler pazar günü kapansın teklifi verilmiş.
Bu çok tartışılacak.
Yani hem esnafımızın belki yüzünü güldürecek ama AVM'ye yatırım yapan arkadaşlarımız da ve vatandaş, ben AVM'ye gideceğim bir tek pazar günüm var diyen vatandaşımıza da kötü bir haber.
İyi kısımları da var, kötü kısımları da var.
Bu bence biraz tartışılması gereken, bir orta yol bulunması gereken bir şey.
Evet. Ki tartışılacaktır zaten. Evet.
AVM'lerde yaşamalı ama esnafımız da kesinlikle yaşamalı. Yani esnafı öldürürsek çok büyük sıkıntı var.
Mümkün değil.
Esnafımız kesin kes yaşamalı diyorum.
Evet.
Size teşekkür ediyorum.
Belki son hatırlatmayı da yapacak mısınız? Yine uçuşlarla ilgili bir...
Ha evet, havada fiyatlarımız düşüyormuş. Yani hep diyorum ya, düşen fiyatlar benim yüzümde güldürüyor. Hatırlayın, ben bundan 15 sene önce bir İstanbul-İzmir uçak biletine 380 lira veren bir insanım. Ama bugün işte 50 liralar, 60 lira uçaklarla gidebiliyoruz. Gerçekten uçakla seyahat edenlerin profili bu son 10 yılda değişti.
Tabii.
Daha da düşüyorsa daha da memnuniyet verici. Gerçekten yani insanlar o otobüste o 10 saatlik, 20 saatlik, 24 saatlik yolculuklara katlanmak durumunda kalmıyorlar. Bu çok büyük bir hizmet. Uçak fiyatlarının petrol fiyatlarına dayalı olarak düşmesi biletlerinin son derece sevindirici bir haber diyorum. Herkese, size ve seyircilerimize iyi hafta sonları diliyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz efendim. Ağzınıza sağlık. Evet değerli izleyenler, Ege Finans'ta bugün de bizlere ayrılan sürenin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımız adına sizlere güzel, keyifli bir hafta sonu diliyoruz. Pazartesi saatler 9'u gösterdiğinde görüşünceye dek hoşçakalın. Mutlu günler.